Arnavutluğun bin dokuz yüz on ikideki bağımsızlık ilanı sürecinde Bektaşilik ayrıcalıklı bir konum, Bektaşiler de ülkedeki üçüncü büyük dini grup olarak kabul edildi. Ardından Bektaşi tarikatı iç yapısını ve toplumsal rolünü kongrelerle yeniden tanımlamaya yöneldi. bin dokuz yüz yirmi birden itibaren tarikatın sadece dini değil, sosyopolitik pozisyonunu da yeniden kurguladığı dokuz büyük kongre düzenlendi. bin dokuz yüz yirmi dokuzdaki üçüncü kongre bir kırılma noktasıydı ve bu kongrede Bektaşiler kendilerini diğer İslam topluluklarından bağımsız özerk bir dini topluluk olarak tanımladı. Aynı yıl Kryegiş makamı kuruldu, merkezi Kryegişata'nın Tiran'da olacağı duyuruldu. bin dokuz yüz yirmi beşte Türkiye'deki tekkelerin kapatılmasından dört yıl sonra tarikat liderliğinin Tiran'a taşınması Arnavutluk'taki Bektaşiliği merkezi yapıya dönüştürdü. Ancak bu özerklik yine de tam anlamıyla bağımsız dini yapı anlamına gelmiyordu. Müslüman topluluğun parçası olarak özerk dini cemaat statüsünde varlıklarını sürdürdüler. bin dokuz yüz kırk beşte Dini Kongre, <clears throat> Bektaşilerin tam anlamıyla bağımsızlık iddiasında ve ilanında bulundukları bir dönüm noktasıydı. Mayıs bin dokuz yüz kırk beşte kabul edilen yeni tüzükle tarikat kendisini bağımsız tüzel kişilik olarak yeniden konumladı. Görünürde devlet otoritesinden uzaklaşma işareti taşıyan bu hamle kısa vadede sembolik özgürlük sağlasa da uzun vadede tarikat giderek devletin ideolojik ve idari kontrolü altına girdi. bin dokuz yüz ellide yürürlüğe giren yeni tüzük devletle tarikat arasında daha sıkı ilişki öngörüyordu. Fakat bu yakınlık bin dokuz yüz altmışlı yıllarda başlayan sistematik baskılardan Bektaşileri koruyamadı. bin dokuz yüz altmış yedide Arnavutluk'ta dini faaliyetlerin tamamen yasaklanmasıyla birlikte Bektaşi tarikatı ağır baskılara maruz kaldı. Neredeyse tüm dergahları kapatıldı. Tarikat fiilen yer altına çekildi. bin dokuz yüz doksan birde komünist rejimin çöküşüyle Bektaşi tarikatı Arnavutluk'ta yeniden faaliyete geçti. Bu yeniden doğuş süreci yalnızca geçmişin mirasını canlandırmakla kalmadı, dini çoğulculuk, hoşgörü ve kültürel kimliğin yeniden inşasıyla da ilişkiliydi. Tarikatın bin dokuz yüz doksan üç, iki bin, iki bin beş ve iki bin dokuzda Tiran'daki merkezinde düzenlenen kongreler, Arnavutluk'taki dini ve kültürel çeşitliliğin korunması, güçlendirilmesi, toplumlar arası barışın inşasını da gündemine aldı.